Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Abi her hafta olduğu gibi yine etrafımızdaki bunca fitne fesat, bunda kargaşaya rağmen bizi burada bu şekilde toplayan, kendisini anmaya nasip eden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize gönderen, e, Rabbimize yarattığı varlıklar sayesinde şükredip ve Efendimiz'e de salat ve selam edip başlayalım inşallah. Bugün bir Haziran'mış, bir Haziran olmuş. Sosyal medyadan aldığımız bildirime göre Melik kardeşimizin bugün doğum günüymüş. Sosyal medya yalan söylemiyorsa, yanlış söylemiyorsa Melik kardeşimizin doğum günüymüş. İyi ki doğmuş tabii. Tabii iyi ki doğdum mu Yaşar abim bana seneden önce attığı bir mesaj var. İyi ki doğdum mu öldüğün gün belli olacak dedi. İyi ki mi doğdum yoksa tüh nereden doğdum da bunlar başıma geldi diyeceğiz. Bunlar öldüğümüz gün e, hesaba çekileceğiz inşallah. Kendimizi hesaba çekeceğiz. Tabii biz kendi adımıza Melik kardeşimizin e, hemen hemen e, nasıl işte ergenlik döneminden çıktığı, yeni çıktığı zamanlar değil mi abi yani işte. Yani ergenlik döneminden yeni çıktığı zamanlarda yaşlarında e, bize katıldığına, işte beraber bir şeyler yapmaya çalıştığımıza ve o hayatının en cavcavlı, en sıkıntılı dönemlerinde e, Allah yolunda bir şeyler yapmaya çalıştığına, bilerek ya da bilmeyerek o zamanlar bir şeyler yapmaya çalıştığına, e, gece demeden, gündüz demeden, sabah erken demeden, sabah İsmail'in dediği gibi sabah dörtlerde, üç buçuklarda salata domates soyup çorba telaşına düşüp e, bir şeyler yapmaya çalıştığına biz şahidiz. Tabii kiramen ve katibin melekleriyle beraber. Yani bu şahitliğimizi boşta tutmuyoruz. İnşallah şeyden sonra, sohbetten sonra e, yüzlerce e, beraber çekildiğimiz fotoğraflarla beraber e, şahitliğine hep beraber şahit olacağız. Yani onun güzel işler yaptığına inşallah hep beraber şahit olacağız. Allah ondan da bizden de inşallah ebeden razı olsun. E, dediğimiz gibi bir ömür geçecek. Bu ömrün sonunda inşallah diyeceğiz ki iyi ki doğmuşuz. Şu küçücük hayatta, şu küçücük sermayeyle çok sonsuz bir şey kazandık mı diyeceğiz. Yoksa eyvah taş olaydım, toprak olaydım da, hayvan olaydım da, kedi köpek olaydım da bu hesabla karşı karşıya kalmayaydım mı diyeceğiz. Öldüğümüz gün bunlar belli olacak. Ama dediğimiz gibi biz burada o bahsettiğimiz sıkıntıları yaşamamak adına burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Rabbim hepimizi burada muhafaza etsin, bu şekilde muhafaza etsin. Hayatımızın son anına kadar devam etmeyi nasip etsin. Ee, geçen akşam burada bir konu işlemiştik, hoşuma gitti dedim. Bu akşam onu böyle gündemimize alayım dedim. Padişahın biri vezirine sormuş. Demiş ki bana öyle güzel bir şey söyle ki çok üzüldüğümde isyan etmeyeyim, çok mutlu olduğumda da şımarmayayım ama tek bir kelime olsun yani. Bana öyle bir şey söyle demiş yani. Öyle bir kelime söyle demiş yani. Ya ne söylenir böyle bir şey, ne söylenir, ne söylenir diye. En son vezir diyor ki ey kıymetli padişahım bitecek diyor.
Bitecek diyor yani. Çok üzüldün, isyan etme, bitecek yani. Çok sevinçlisin, bütün Kapaklı senin, Tekirdağ senin, Malkara senin, Keşan da senin. Şımarma, bitecek. Tek kelime yani. Tek kelime yani bitecek yani. O yüzden e, bunu daha önce nerede duyduğumu hatırlamıyorum ama geçen akşam burada bir arkadaşımızla beraber konuşurken öyle e, konusu geçti, mevzu bahis oldu. Çok hoşuma gitti. İnşallah bunu hayatımıza böyle düstur edin. Bitecek yani. Böyle arabanın arkasına yazalım yani böyle. Bitecek. Bitecek nokta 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 devam etsin yani böyle. Bitecek yani. Ee, bu akşam biraz benim şu ana kadar yaptığım formattan farklı bir formatta işte keşke Mutlu burada olsa kardeşim. Dua olsun inşallah onun da şeyine, niyetine inşallah. İşte hiç Efendimiz'den bahsetmiyorsunuz, işte Peygamberimizden bahsetmiyorsunuz gibi eleştirileri vardı bize zamanında. Allah razı olsun. Yapıcı eleştiri yani şey olarak değildi. Herkesin tabii biraz anlayış formatı farklı. Herkesin biraz anlayış şekli farklı. Herkesin işte kimisi mesela buradaki herkes zannediyorum ki ciğer için ölür biter yani. Ben ciğer pişen eve giremiyorum. Yani herkesin fıtratında farklı şeyler var yani. Cenab-ı Allah öyle yaratmış bizi yani. Bu akşam Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi olmanın faydalarını işlediğimiz ee, bir ders yapalım dedik. Bununla ilgili Üstad Bediüzzaman Hazretleri yirmi dördüncü söz üçüncü meyvede şöyle bir şey söylemiş abi. Ee, diyor ki ey nefis, az bir ömürde hadsiz bir ameli uhrevi istersen ve her dakika, her bir dakikayı ömrünü bir ömür kadar faydalı görmek istersen ve adetini ibadete, gafletini huzura kalbetmeyi seversen sünnet-i seniyeye ittiba et. Abi çok güzel bak yani. Zaten biraz sonra bir ayetle destekliyor bunu. Ee, ey nefis, az bir ömürde hadsiz bir ameli uhrevi istersen. Kısacık bir ömürde hadsiz bir ameli uhrevi. Ne demek ameli uhrevi? Uhrevi ameller. Yani ahirette fayda edecek ameller. Burada değil. Ahirette, kısacık ömürde ahirette faydalı olacak iş kim istemez yani. Zaten yeterince dünyalık işler uğraşıyoruz yani. Ve her bir dakika ömrünü bir ömür kadar faydalı gör. Her dakikada bir ömür kadar faydalı bir şey geçirmek istersen diyor. Adetini ibadete, sıradan adetini ibadete çevirmek istersen ve gafleti huzura kalbetmeyi seversen sünnet-i seniyeye ittiba et. Çünkü her bir muamele-i şerriye tatbik ve amel ettiğin vakit, yani her bir şerri hükmü tatbik ettiğin vakit bir nevi huzur veriyor. Bir nevi ibadet oluyor. Uhrevi çok meyveler veriyor. Mesela bir şeyi satın aldın. İcap ve kabulü şerriyeyi tatbik ettiğin dakikada, yani bir şeyi satın alırken, alışveriş yaparken Allah'ın şeriatını kabul ettiğin ve ona uyduğun dakikada O tahattür hükmü, şeriatın hükmünün hatırlanması ve tasavvur-u vahiy olan, yani Allah'ın koruması altında olduğunu. Hani Efendimiz Aleyhisselam diyor ki yani pazarda gezerken diyor bizi aldatan bizden değildir. Yani biz Müslümanla ticaret yaparken ne diyoruz abi? Elhamdülillah yani. Yani selamun aleyküm dediğimizde ne demek istiyoruz biz? Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Ben senden eminim, sen de benden emin olabilirsin. Demek istiyoruz aslında yani. Ve Allah'ın koruması altında olduğunu, o dahi şari, hüküm, şari düşünmekle teveccüh ilahi verir. O dahi huzur verir. Demek ki sünnet-i seniyye tatbik amel etmekle bu fani ömür baki meyveler verecek bir hayatı ebediyeye medar olacak faydeler elde edilir. Bu kısacık ömür, az önce dedim bahsettim, işte Melik kardeşimizin kaç yaşından beri olduğunu e, hatırlamıyorum ben. Kendisi bize biraz sonra söyler bize. Fotoğraflardan da yavaş az az, az çok çıkarırız yani. Kaçtan beri dedin abi?
iki bin on yedinin Haziran ayında falan abi.
iki bin on yedi Haziran. O zaman işte on sekiz Haziran, on dokuz Haziran, yirmi Haziran. sekiz yıl olmuş yani. Melik kaç yaşındasın şimdi?
yirmi altı abi.
Oo maşallah. Tam böyle şey zamanı. Elhamdülillah. Tam on sekiz. Tam, tam böyle zıpkın gibi olduğu zamanda yani. Elhamdülillah. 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 Elhamdülillah yani. Bu fani ömür baki, baki meyveler verecek bir hayat ebediyeye medar olacak olan faydeler elde edilebilir. Araf suresi yüz elli sekizinci ayet. De ki ey insanlar, gerçekten ben göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın hepinize gönderdiği elçisiyim. Ondan başka ilah yoktur. O hayat verir ve öldürür. Öyleyse Allah'a ve ümmi peygamber olan Resulüne, Resulüne ki o Allah'a ve onun sözlerine inanır, iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Ayetini almış Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Fermanını dinle. Şeriat-ı sünne-i seni, sünnet-i, sünnet-i seniyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden, yayılan Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyzi tecelli, te, tecellisine bir mazhar-ı cami, yansıtıcı olmaya çalış diye Üstad bu yirmi dördüncü sözün üçüncü meyvesinde bunu bahsetmiş, sünnet-i seniyeye uymanın faydalarından bahsetmiş. Tabii biz ne, ne diyoruz abi? Biz sünnet-i seniyeye deyince bizim aklımıza camiye girerken sağ ayakla girmek, çıkarken sol ayakla çıkmak, tuvalete girerken sol ayakla girip sağ ayakla çıkmak gibi, işte otururken, işte su içerken oturarak içmek gibi böyle hemen aklımıza böyle bedava olan sünnetler aklımıza geliyor yani. Aynı yeme içmeler, sağ elle yemek, sol elle yememek filan gibi aklımıza şeyler geliyor. Aslında biz yarın akşam, pazartesi akşamları burada e, sahabe hayatlarının, yani Allah hepsinden razı olsun, onlar gökteki yıldızlar gibidir, hangisine tabi olursanız kurtuluşa erersiniz dediği sahabe hayatlarının e, dizi, izlemesine başladık yani. Her pazartesi inşallah hem onların isimlerini almış oluyoruz hem de onların o mukaddes isimlerinin yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Allah'tan bir rahmet, bir vesile dileniyoruz yani. Ve işte bu sünnetin, asıl sünnetin orada Mehmet Yıldız abimizin orada dediği asıl sünnetin bizim en böyle yani aslında sünnet dediğimizde en baştan böyle direkt gibi önümüze çıkacak olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davası. O davası ki şu anda yaşadığımız devirde maalesef o davanın çok hafife alındığı, en baş düsturlarının hiç böyle fütursuzca terk edildiği bir zaman diliminde yaşarken biz evet oturarak su içmek sünnetmiş deyip böyle yüzlerce kişinin ortasında böyle bir de başımızı tutup oturup su içmeyi, su içmeyi sünnet saymak e, ama diğer farzları yerine getirmemek gerçekten maalesef inandığımız dini biraz hafife almak gibi oluyor yani. Maalesef. Evet, o sünnetin tabii ki faydaları var. Biraz sonra ondan bahsedeceğiz. Oturarak su içmek, işte tuvalete sağ, sol ayakla girmek, sağ ayakla çıkmak, hepsinin bir hikmeti var yani. Ama asıl sünnete ittiba etmek demek, hele gene yaşadığımız zaman diliminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davası. Yani dediğim gibi herkesi bekliyoruz inşallah pazartesi akşamları. Yani o dava nasıl ayaklar üstünde yükselmiş, nasıl, nasıl hayatlar üzerinde neler yaşanarak buralara gelmiş, nasıl bedeller ödenmiş. Biz bu yaşadığımız zaman diliminde, bu kadar rahat zaman diliminde, her şeyin bu kadar rahat yaşanabildiği zaman diliminde terk edilmiş farzları, yani farz aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını e, terk edip böyle küçük sünnetlerde e, boy, boy göstermeye çalışıp maalesef e, kendimizi avuttuğumuz bir zaman diliminde yaşıyoruz maalesef yani. E, tabii ki bunun yanında etrafımızda en çok uygulanan sünnetlerden olan oturarak su içmenin faziletlerinden bahsedip sünnete riayet etmenin hayattayken bize kazandırdıklarını günümüzde yapılan bilimsel araştırmalar ışığında inceleyip sadece ahirete bakan yönleri olmadığını, beden sağlığımızla da etkilerini görüp inşallah imanımızı biraz daha arttırdığımız bir konu olsun diye su içmenin etkileri. Yani e, bu Efendimiz Aleyhisselam bu konuyla ilgili yani ben mesela çok buna şey yapmıyorum, dikkat etmiyordum yani. Şimdi olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum ve herkese de bunu e, söylemeye çalışıyorum. Gerçekten oturarak su içmenin, yani ayakta su içmeye göre bunu ana haber bültenlerinde bile işte yazın özellikle herkes elinde işte yarım litrelik su şişelerinde dolaşırken ayakta su içtiklerini aslında susuzluklarını gidermediklerini, susuzluklarını gidermeye faydası olmadığını birçok şeyde, televizyon kanalında, birçok bilimsel makalede falan dinledik zaten. Ama inşallah biz de gündemimize alıp en azından buradaki insanların e, bu konuyla ilgili ve bu, bu sünnet, yani bin beş yüz yıl sonra hikmetlerinin ortaya çıktığı bu sünnetin farkına varıp hem o sünneti uygulayalım hem de uygularken elhamdülillah imanımızı arttıralım derdiyle bir şeyler söylemeye çalışıyoruz inşallah yani. Ayakta su içmek vücudu çeşitli şekillerde etkileyebilir. Ayakta su içince ne olur konusunda öne çıkan bazı sorunlar şu şekilde açıklanabilir.
Ayakta su, ayakta içilen su yemek borusundan mideye hızlı bir şekilde geçer. Bu durum mide ve bağırsakların besinleri yeterince işlemesini zorlaştırabilir. Ayakta içilen su yemek borusundan mideye hızlı bir şekilde geçer. Bu durum mide ve bağırsakların besinleri yeterince işlemesini zorlaştırabilir. Su hızlı bir şekilde sindirim sistemine aktığında vücutta toksin birikimine neden olur. Bu durum özellikle eklemlerde ağrılara yol açabilir. Ayakta içilen sudan bahsediyoruz abi yani. Ayakta su içmek haram mıdır? Değildir yani. Sakın bunu da şey yapmayalım yani. Bazı arkadaşlarımızı görüyoruz. Bu sünneti hasreti. Oy kafir ayakta su içilir mi falan. Öyle bir şey yok yani. Biz o sünneti uygulayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı mı e, taklit ettiğimizi, ona uyduğumuzu, onun sünnetini hayatta tutmaya çalıştığımızı iddia ediyoruz ama ayakta su iç, yani ayakta su içmenin de e, dinden, insanı dinden çıkaracak bir davranış olmadığını da biliyoruz yani. Kesinlikle bu konuda şey de yapmayalım. Yani böyle e, maalesef bazı arkadaşlar vay oturarak su iç. Ya bir dakika abi yani öyle değil bu iş yani. Sen yap. Ondan sonra sorarsa sana da hikmetini anlat. Adam sever. Ben çünkü birçok yani birçok defa öyle tenkit, tenkit edildim yani. Tenkit edildikçe insan daha da tersine. İşte işi ayakta içiyorum. Bana küçükken diyorlardı bize ya mesela yani. İşte ayakta e, çişini yapma, çarpılırsın, şey yaparsın işte. Yaptım çarpılmıyorum, o zaman yok Allah demek. Aman abi yani. Sakın yani bir sünneti bak, anlamıyla, hikmetleriyle anlamaya çalışıp ona göre hem, hem imanımızı arttıracağız hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı su içerken bile anmanın. Yani dedi az önce adi bir alışverişte bile şer'i hükümlere tabi olduğun zaman inşallah Allah'ın isimlerine, Allah'ın isimlerini yansıtma e, özelliğine sahip olacaksın inşallah yani. Ayakta su içmek böbreklerin suyu yeterince filtre, filtrelemesini zorlaştırabilir. Suyu ayakta içmenin zararları arasında böbrek taşı gibi sorunlara da yol açabilir diyor yani. Su hızlıca tüketildiğinde sindirim sistemi üzerindeki dengeyi bozabilir. Bu da uzun vadede sağlık sorunlarına neden olabilir. Ayakta su içmek dolaşımı olumsuz etkileyebilir ve ayakta su içmek neden zararlı konusunda uzun vadede kalp sağlığını tehlikeye sokabilir. Bu tür riskler kısa vadede fark edilmese de uzun vadede büyük sorunlara karşı büyük sorunlara karşılaşmamıza neden olabilir. Neden ayakta su içilmez konusunu dediğim gibi bununla ilgili e, ben yakın zamanda zannediyorum ana haber bültenlerinde işte yazın abi özellikle herkesin elinde bir bardak su işte sıcaklarda bol bol su tüketin dediklerinde ayakta içilen, ayakta tüketilen suyun o bol bol su tüketilen e, tüketilen kısma girmediğini. Çünkü ayakta içilen suyun direkt işte boşaltım sisteminde, sindirim sisteminden direkt hemen sindirim sistemine geçtiğini söyledikleri için hani vücuda da, gerekli olan suyu alınamadığını ayakta su içildiğinde yani. Oturarak su içildiğinde işte midede bir, kısa, bir süre bekledikten sonra sindirim sistemine geçtiği için daha rahat emilim sağladığı gibi bir sürü hikmetleri var yani. Kesinlikle tenkit etmiyoruz. Ayakta su içmek haram mıdır Fahrettin abi? Değildir yani. Evet, oturarak su içmek daha güzeldir yani. Ve sünnete uygun bir harekettir. Bu bizim bilmemiz gereken en güzel, en güzel sünnetlerden bir tanesi bu yani. Dediğimiz gibi biz en güzel sünnetlerden bir tanesi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına sahip çıkmak. Onun davasına sahip çıkmamış bir toplumda işte ayakta su içmek, sağ elle yemek yemek, işte sol elle bir şey yapmak filan, iş yapmak gibi. Evet, bunlar tabii ki hikmeti olan, faydası olan güzel şeylerdir ama yani onun davasının ana direklerinin böyle balyozlarla kırıldığı bir toplumda böyle biz vay efendim böyle ufak tefek şeylerde insanları tenkit edersek dini sevdirmek yerine maalesef dinden de uzaklaştırma tehlikesine sahip oluruz yani. Allah hepimizi bu tür şeylerden muhafaza etsin ve sünnet-i seniyeye uymaya. Yani bununla ilgili bundan sonra Allah nasip ederse böyle bir seri devam ettirmeyi düşünüyorum yani şey olarak işte bu sünnetlerin hikmetleriyle ilgili yani. İnşallah biz burada daha çok işte Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin bize bakan, imanı arttıran ayetlerin işte e, bize e, ibret alacağımız, e, onlara bir delil de dediği ayetlerin hikmetleriyle daha çok imanımızı inkişaf ettirmeye çalıştığımız yer olarak düşünüyoruz burasını yani. Özellikle bu kürsüyü yani bir şey yani. İnşallah Rabbim e, dediğimiz gibi bu akşam bugün Melik kardeşimizin günü. Bakalım bize ne yapacak bu akşam? E, nasıl bir parti yapacak bize? E, inşallah biraz sonra e, onunla beraber başladığımız, hemen hemen başladığımız günden beri e, onun e, yaptığımız işleri resmettiğimiz güzel resimler var. Onları izlerken, onları izlemeden önce inşallah dua, bu güzel dua ile bitirelim. E, bu çok güzel bir şeydi yani. Amin. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle. Kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eyle, iman ile, ihlas ile, edep ile, haya ile ömrümüzü tüketmeyi nasip eyle. Allah rızası için El Fatiha.